Erdemli'den gece saat on gibi çıktık, on bir gibi. Çok aşırı fırtına var. Hatay, Hatay Samandağ'ına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi kırk ton su var. Kuru yiyecek, hububat, battaniye, bebeler için çocuk bezi. Elimizden geldiği kadar teknemizi yükledik. Çevlik Limanı'nın Sahil Güvenlik Komutanlığı'na teslim edeceğiz. Ama çok aşırı fırtına var. Bizi çok zorluyor. Gördüğünüz gibi dalga teknenin üstünden aşıyor. Çok zor şartlarda yolculuk yapıyoruz. Hayırlısı. Orada vatandaşlarımız soğukta üşürken bizim sıcakta yatmamız caiz değil. Mecbur gideceğiz, yardım edeceğiz. Geldik depremzedelere. Burada balık yapıyoruz. Hatay'dayız.
Buraya
Samandağ.
Vallahi iyi patladı. Vallahi aynen herkes gördük ha.
Depremin e, e, zayiatlerinin kontrolünü yaptık, geldik, yardımları yaptık. Allah razı olsun. Bir tekne dolusu su, erzak getirdi. Allah sizden binlerce razı olsun. Bütün iyiliği dokunan herkesten çok teşekkür ediyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bu çocukların acısını da paylaşıyoruz. Bunların hepsi bizim evlatlarımız. Elimizden geldiği kadar her şeyi yapacağız bu çocuklara. Afiyet olsun. Hadi çocuğum hadi. Hemen başla. Al sen de al. Evet, balıklarımızı kızarttık, çocuklar yiyor. Hatay, Hatay'ın Samandağ ilçesinde.